Çek video çek hadi. Bacaklarını alıştır. Ha?
Kafanı kaldır ama kafanı kaldır. <laughs>
Karanlık gözükmüyor mu?
Heh, döndür şimdi.
Aferin.
Hadi kim hızlı abi?
Ha döndür yavaş yavaş. Evet. Evet. Bir daha yap. Ha. Hadi yap bakalım. Ha.
Zinciri de gevşemiş.
Evet. Bir daha. <laughs> Ha. Evet. Karşıya da bak. Karşıya da bak biraz. Karşıya da bak. Devam. Devam.
Bulut çekil.
Dur bakalım sürsün birazcık daha. Ha.
Öğrendi.
Beraber sürün yan yana. Bak ne güzel abisinin bisikletiyle öğrendi çocuğum. Af, teşekkür ederiz abisi. Sadem yavaş. Ay çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
Maşallah maşallah. Oğlum da çok güzel, kızım da.
Aferin size be. Ay. Sadem.
Aferin. İkinizi de alkışlıyorum. En çok Sadem. Sadem öğrendiği için çok mutlu oldu.
Bulut da izin verdiği için çok mutlu oldum.
Titreye titreye biniyor çocuğum.
Ha?
Öğrendi, titreye titreye biniyor, sürüyor.
Ha?
Titreye titreye o dengesiz şey.
Kafanı kızı kaldırın, karşıya da bakın.
Arada karşıya bak.
Karşıya da bakın, insanlara tost yaparsınız, denize uçarsınız.
Aferin. Lelo mu bu?
Hani
Biri kucaklanmış.
bebek.
Ha?
Şimdi dön biraz daha.
Lelo mu?
Bebek.
Lelo'dan değil mi?
Aa, normal bebek.
Düşecek az kalsın.
Çocuk.
Dur.
Ha?
Adamın kucağındaki kara şey köpek değil mi?
Dur arkaya arkaya.
Sarmışlar, kundak etmişler ya.
Şuraya dön.
Bebe.
Ben Lelo.
Bebekleri var zaten. Ne lelosu anne?
Milletin Lelo mu ihtiyacı?
Ha, herkes.
Sade. Her, her kediyi admin, her köpeği Lelo.
Hı.
Her köpeğe küçük dedi.
Hadi.
Hadi.
Gilbert'ımız vardı bizim bir zamanlar.
Ha.
Neydi o Gilbert?
Süpersiniz ya. Of. Mükemmel.
Al anne. Al anne.
Ana kedi de sevindi. Alkış yapınca.
<laughs>
Gilbert. Derdi Gilbert. Seni yaramaz Gilbert. <laughs> Hatırlıyor musun?
Neydi? Ro- Rosie.
Rosie.
Ama Rosie paylaşmıyor benimle diyordu değil mi? Canı vermek istemiyordu Kayu'nun.
Sen Gilbert'ın annesi o.
<laughs> Kayu'nun.
Hmm.
Aha bu öyle.
Küçük kardeşi Rosie.
Aa. <laughs>